Herkese merhaba. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün hep birlikte cilt bakım rutinimden bahsedeceğim. Ee, öncelikle cildimizi ışıl ışıl temizleyeceğiz. Ardından e, yüzümdeki tüyleri nasıl aldığımı göstereceğim. Evet, yüzümdeki kaşım, bıyığım hariç yüzümdeki sarı kıllardan bahsediyorum. Bunları nasıl aldığımı göstereceğim. Ee, günümüzde temizleme ürünleri olsun, işte cilt bakım ürünleri olsun çok pahalı. Aslında bunlara hiç gerek olmadığını göstereceğim size. Doğal ürünlerle de çok e, kısa sürede çok temiz, ışıl ışıl parlayan bir cildiniz olacak. E, ister cildinizde sivilce olsun, ister yara olsun. Aslında bunları kimyasal ürünlerden ziyade evinizde doğal ürünlerle tertemiz ve ışıl ışıl yapabilirsiniz. Ben bunu yıllardır yapıyorum. E, önce cildimizi temizlemekle başlayacağız. E, cildimde makyaj var, görüyorsunuz siz de. Önce bunu nasıl temizlediğimi göstereceğim size. Sonra güzel buharlı bir maske yapacağız. Evde yine evdeki ürünlerle yapacağız. Ardındansa e, yüzümüzdeki bu ufak kılları aldığımızı, nasıl aldığımızı göstereceğim. E, ben bunu aylardır yapıyorum. Yani yüzümdeki kılları daha önce hiç almıyordum ama makyaj yaptığımda beni rahatsız etmeye başladı. Fotoğraf çektiğimde falan gün ışığında böyle kılların olduğu yerler böyle daha pütürlü gibi geliyordu. Bundan rahatsız olduğumu söyledim. Ablamla konuştuk bu konuyu. O da yüzündeki tüyleri usturayla aldığını söyledi. Ben de şaşırdım başta. Dedim ki nasıl, kılların sert çıkmıyor mu? O esmer yani, onun yüzden bayağı şaşırdım. Dedi ki yo dedi, ben dedi senelerdir usturayla alıyorum. Aa dedim, şaşırdım yani. Dedim ki o zaman ben de yapayım. Ben de sarışınım herhalde, bendekiler de sertleşmez. O dedi ki ya benimki olmuyorsa seninki hiç olmaz dedi. Dene dedi. Bak memnun kalacaksın. Denedim. Yani yaklaşık dört beş ay olacak hemen hemen. Yani dört ay olmuştur rahat. Alıyorum ve hiç kıllarım sertleşmedi. Yani şu anda yüzümde kıl olduğunu bile anlamıyorsunuz ama ben bunu e, parlarken beni rahatsız ettiği için sırf alıyorum. Bir de makyaj daha pürüzsüz duruyor. Onun için alıyorum. Size de tavsiye ediyorum. Yapacağız. Ya aslında ne kadar basit, ne kadar hijyenik, aslında bir sürü de para vermeden ne kadar da pürüzsüz bir cildinizin olacağını gö- göreceksiniz hep birlikte. Ee, öncelikle cildimizi temizlemekle haydi başlayalım. Evet, geldik banyoya. Burada yüzümü yıkayacağım şimdi. Öncelikle suyumu ayarlıyorum. Ilık olacak. Ilık suyla yıkayacağız. Ee, bekleyin. Dali. Dalinle yıkayacağız. Evet. Yanlış görmediniz. Dalinle yıkıyorum vallahi yıllardır. Hiçbir zamanda pişman olmadım. Gayet de temiz yıkıyor. Hiçbir leke de bırakmıyor. O kadar işte yağ sürmeye, temizleme, köpüğü yapmaya gerek yok. Bununla şimdi ışıl ışıl yıkayıp hemen geliyorum. Şöyle ama önce saçlarımı toplamakla başlıyorum. Şunu şöyle sokayım.
Şöyle saçlarımı geriye attık mı yüzümü hemen şununla şırıl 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 yıkayıp geliyorum. Şöyle köpürtüyorum yanaklarımı önce. Zaten göz yakmayan bir şampuan. Bebekler için özel üretilmiş. Sıfır zarar. Evet. Gözlerime kadar her şey çıktı mı? Çıktı. Havlum bile tertemiz. O kadar yoğun bir makyaja rağmen pırıl pırıl bir cilt olabiliyor. Geldik şimdi mutfağa. Kettle'ımıza su koyuyoruz. Yeterli. Kettle'ımıza suyumuzu koyduk. Kaynamasını bekliyoruz. Kaynadıktan sonra şu gördüğünüz kovaya dolduracağız. Bekleyelim bakalım. Evet, suyumuz kaynadı. Şimdi suyumuzu döküyoruz. Kapatalım. Şöyle göstereyim. Suyumuzu koyduktan sonra şöyle bir limon. Yarısından biraz daha az. Sıkıyorum hepsini. Limon da cildindeki bu siyah noktalar falan var ya, onların daha rahat çıkmasını sağlayacak ve cildi daha parlak gösterecek. Yeterli. Bu getirdiğimiz havluyla da yüzümüzü kapatacağız. Arkaya koyduk. Şöyle e, kovamızı buraya koyuyorum. Birazdan daha net göstereceğim. Belirli bir otuz santim kadar hemen hemen yüzümü yakmayacak şekilde getiriyorum. Ya yüzümü yaktığı anda, hissettiğim anda hemen uzaklaşın ki cildinize zarar vermesin. Şöyle hafif sauna etkisi yapacağız. Şöyle bir daha arkaya atıyorum. Şöyle kapatıyorum. Hiçbir yerden hava almayacak şekilde. Ne zaman bunu alırsam o zaman çıkıyorum. E, cildimi yaktığını hissettiğim an işleme devam etmeyeceğim. Ne zaman çıkacağımı biliyorum. Yaklaşık bir on dakika dayanabiliyorum sauna etkisine. Ama yeni başlayacaklar iki üç dakika falan yapsa bile yeterli olur. Çünkü zaten cilt direkt kusmaya başlayacak. Ben başlıyorum. Ah, dayanamadım. Şimdi şöyle biraz çıktım. Size göstereceğim. Ee, biraz çıktım. Buharın suratıma vurduğu etki. Hafif kızardı cildim. Önce biraz nemini alıp şöyle tekrar suya gireceğim. Yüzümü iyice terlettim. Bu esnada o ciltteki yağlar kusmaya başlıyor artık. E, sivilceler atmaya başlıyor. Kurulama yaptım. Şimdi bir tur daha gireceğim. İki tur girsem yeterli olacak benim için. Çünkü cildimde çok fazla sivilce ve akne yok. Yapa yapa artık gitti. Benim de ilk başta çok fazla vardı. Düzenli yaptığım için kalmadı diyebilirim. Son bir kez daha gireceğim. Bunda da bir iki dakika falan dursam yeterli.
Iı, çıktım artık, tamam. iki dakika falan oldu. Şöyle bir yaklaşayım size de. İyice bir kurulama işlemi yapıyorum. İsterseniz bu aşamada siyah noktalarınızı siyah nokta çıkarıcı çubuklarla çıkarıp bırakabilirsiniz. İsterseniz de benim gibi devam edebilirsiniz. Ben siyah nokta falan çıkartmayacağım. Sadece cildimin hava almasını sağladım. E, kıllarımı da aldığım zaman daha az acıyacak şu an. O bir de hmm, o limon var ya sıktığımız. Onun ferahlığı o kadar güzel yüzüme vuruyor ki böyle fresh fresh. Yani temizlendiğini inanın hissediyorum. Siz de hissedeceksiniz. Şimdi böyle şöyle yaptığım zaman böyle o pürüz, yani ne bileyim böyle yumuşaklık var. Şu anda bile hiç tüylerimi almadan bile o yumuşaklığı hissediyorum. Ama şimdi cildimizdeki tüyleri alıp daha da fıstık gibi yapacağız. Göreceksiniz neler getirdim. Bir tane yüz yağım var. Marka göstermek istemiyorum. Herkese iyi gelmeyebilir. Siz de kendi cildinize uygun bir cilt bakım yağı kullanabilirsiniz. Jiletin daha hızlı kayması için cildimizde. Jilet, yani jilet dediğime bakmayın, ustura şöyle bir şey katlanıyor. Çok pratik ve cilde zarar vermeyecek şekilde zaten üretilmiş. Bununla kıllarımızı alacağız. Ama e, bıyık kısmına geldiğimiz zaman bıyık ve kaş kısmını ise iple alacağım. Şöyle bir ipim var, ince pamuklu bir ip. Bununla önce şimdi kaş ve bıyıklarımdan hızlıca geçeceğim. Zaten çok fazla yok. Olanların üstünden geçeceğiz. Çok fazla çıkmadığı için kaşım. Şöyle ipin ucunu bağladım bu arada. İki ucunu. Şöyle sonra bir tur döndürdüm. Döndürdüğüm yerden şu kısmı içeri alacağım. Kılların içine alacağım. Buradan çekeceğim. Herkes farklı yapıyor olabilir. Şimdi buhar maskesi bittikten sonra cildimizdeki e, o ufak kılları e, bıyık hariç, kaş hariç ya da kaşı da alabilirsiniz. Bu. Yani bıyık değdirmiyorum. Onun dışındaki her yerimi alıyorum. Şimdi önce cildimizi o usturanın şöyle göstereyim. Kayması için rahat rahat ciltte şöyle şöyle e, tahriş etmemesi için kısacası bir yağ sürüyoruz. Vücut e, yağı, besleyici yağlar var bunun için. Onları kullanabilirsiniz. Zeytinyağı bile kullanabilirsiniz bence. Çünkü hiçbir zararı yok. Sadece kaymasını engelleyecek. Benim böyle kullandığım bir tane yağ var. Marka vermiyorum.
Çünkü herkese iyi gelmeyebilir. Tavsiyede bulunmayacağım o yüzden. Şimdi böyle bu kadar sürdüm. Şimdi bunu çok fazla da sürmeyeyim ki emsin cildim. Şöyle bıyığıma sürdüm. Zaten bıyıklarımı almıştım, önemli değil. Beslesin diye. Şöyle yediriyorum. Yediriyorum. Her yerine. Alacağım her yere sürüyorum. Kaşıma bile sürüyorum. Hem besliyor hem de kaşımın üstünden de bir kez geçeceğim. Şöyle yaydık. Evet. Şimdi bile cildim parıl parıl oldu. Ya çoğu zaman makyaj yapmıyorum aslında. Özel günlerde ya da çok e, böyle istisnai durumlarda makyaj yapıyorum. Bir yere gideceğim zaman falan. Ama genelde makyajsızım. O zaman da böyle yapıyorum ki cildim parlak dursun, temiz dursun. Yeter benim için. Ee, sadece makyaj yaptığım zaman daha pürüzsüz gözükmesi için iyi oluyor bence. Ya da daha temiz durması için. Şimdi alayım aynayı elime. Şuradan başlayacağım ben. Genelde en çok göz altlarında oluyor. Gözüküyor mu bilmiyorum. Birazdan göstereceğim. Böyle yavaş yavaş kaydırıyorum. Bastırmıyorum. Sadece kaydırıyorum. Sesi duyuyorsunuz değil mi? Nasıl kayıyor? Yani bildiğiniz şuralarda var yani. Şurayı görüyor musunuz? Bakayım bir. Şurada. Şurada bir birikinti oldu bile. Kıllar gelmeye başladı yani. Özellikle şu şakak kısımlarına mesela highlighter sürdüğünüz zaman parlamıyor ya tüy varsa. Wow. Şunu görüyor musunuz? Odaklıyordur inşallah. Sadece tensel bölgeleri alıyorum. Alnından da çok çıkıyor. Aa. Ay bayağı çıktı bu arada ya. Bayağı bayağı var yani. Bende de iki tane ben var, şurada ve şurada. Onlar çok çıkık bir ben değil, beni rahatsız etmiyorlar. Rahat rahat alabiliyorum o yüzden. Şöyle üstünden geçiyorum ama sizinki böyle büyük ve takılan bir şeyse, cilt beni ise onlara dikkat ederek alın.
Fark ettiyseniz hafif eğim veriyorum. Şöyle. Böyle direkt bodozlama almıyorum. Eğimle alıyorum. Cildimdeki <laughs> bütün pislik çıktı. Sıkmama bile gerek kalmadı yani. Şu cildimdeki pislikler, şuradakiler de benim cildimden çıkan kıllar. Netliyorsa görün yani lütfen. Bayağı temizleyip pis çıkan cilt. Şimdi bu yaptığım kısmı şöyle bir tozunu, kalan tüylerini topluyorum. Peçete yardımıyla yine. Tekrar yüzümü yıkadım. Şöyle nemini birlikte alalım. Bu aşamadan sonra günlük kullandığınız cilt nemlendirici kreminiz varsa onu sürebilirsiniz. Benim düzenli olarak kullandığım Neutrogena besleyici bakım kremini kullanıyorum. Bu da bayağıdır kullanıyorum yani. Bir kere aldım. üç dört aydır falan kullanıyorum. Şöyle cildime. Çok da yağlı yapmayacağım. Zaten cildime yağ sürmüştüm ve çok temizlemiştim. Hop. İyice masajımı da yapıp yediriyorum. Şöyle göz çevreme özellikle bayağı masaj yapıyorum. Böyle kaşlarımı hatta böyle o kremle sürüyorum ki hem beslesin hem de daha dik dursun diye. Şimdi şöyle bir göstereyim size cildimi yakından. Bandajım yine kaydı. Bu benim ayda bir kere mutlaka yaptığım, temiz hissettiğim, ne kadar duş alırsam alayım yani yeterli hissetmiyorum ama bu sauna etkili buhar maskesi ve usturayla yüz kıllarını alma etkisi hiçbir şeyde yok. Gerçekten çok fazla maliyetler vermenize gerek yok. Evinizde böyle pratik, temiz cilt bakım rutini yapabilirsiniz. Maliyetli güzellik merkezlerine gitmenize gerek kalmadan, evde bir sürü temizlik malzemesi cildiniz için kullanmanıza gerek kalmadan bu şekilde yapabilirsiniz. Hem çok ucuz hem de çok pırıl pırıl bir cildiniz olacak. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.